Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer oyunu bitireceğim arkadaşlar. Kovan bölümüne gideceğiz. Öncelikle abone olmayı unutmayın. Hep de like atın arkadaşlar. Sizin sayenizde bin iki yüz abone olduk. bin üç yüz abone de yaparsınız diye düşünüyorum. Neyse lafı uzatma, neyse lafı uzatmadan videomuza geçelim. Hemen kovan bölümüne geldim gördüğünüz gibi. Burada bir tabela var. Bakalım ne yazıyor. Sesi biraz arttırayım tabletin. Birazcık daha arttıralım. Arttırdım. B'ye basıp. Kovan girişi, izinsiz girmek yasak diyor. Diğerine bakalım, diğeri ne diyor? Arı mülkü. Girmeyin. Girmeyin dediyse ben de gireceğim tabi. Girme derse ben de gireceğim. Girme dediği için gireceğim bu arada. Lan aşağı düştüm. Aşağı düştüm ya. Neyse sıkıntı yok. Tekrar geldim. Hop. Buraya geçip geleyim. Sonunda buraya gelmeyi başardım. Bunda ne yazıyor? Son uyarı. Girmeyin. Gireceğim tabii ki de. Git dedik. Ve ışınlandık. Yes. Işınlandık. Ne kadar değişik lan burası. Çok değişik bir yer. Bu arada telefonu koydum önüme. Öyle webcam yaptım. Hızlıca geçelim buraları. Buraları geçmek kolay çünkü. Biraz alıştırma yapmıştım. Lan! Lan hayır! Lan hayır! Ağaca çıkalım. Ağaca çıkalım bence. En güvenli yer ağaç bu arada. Bir de arılar var burada. Arılar var. Bu arıları öldürmeden geçmek istiyorum ama olmuyor. Al. Gelin tekrardan. Gel lan. Gel lan. Al bakayım. Üç kalbim kaldı. Lan vurma. İğnesini soktu bana. Gel. Hayır, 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 hayır. Öldük bu arada. Kesin öldük bu arada. Lan gelmeyin. Allah. Kaç abi. Gelecek o da. O da gelecek bu arada. Gel. Gel. Al bakayım. İnşallah e, bir tane daha arı gelip beni öldürmez inşallah. Geçiyorum, hiç sıkıntı yok. Dikkatlice geçiyorum. Her suya sakın değme. Suya değersem öleceğim çünkü. Çabuk vur. Çabuk vur. Hayır vuramadım. Öldü zaten. Öldü zaten bu arada. Hop atlıyoruz. Atladık. Şimdi kovana giriyoruz. Yes. Çok sinir bozucu bir oyun bu arada. Değişik bir yere geldik.
Nasıl bir yer lan burası? Büyük ihtimal bunlara değmemem gerekiyordur. Zehirli olduğunu görüyorum çünkü. Kameraya da çok bakamıyorum bu arada. Çünkü aşağı düşürebilir bizi. Bu arada sandalyeyle video çekiyorum şu an gördüğünüz gibi. Arkada sandalye görünüyor zaten. Hop. Vuruyoruz. Vurduk. Yes. Çok zor bir bölüme benziyor. Hop. Karşı tarafa geçtik. Diğer tarafa geçiyoruz şimdi. Buradan da diğer tarafa. Buradan da diğer tarafa. Buradan da çıkıyoruz. Ve çıktık dışarı. Yes. Burada Maybe'nin dük- hediye dükkanı diye bir yer var, bakalım. Ayılar berbattır ama belki senden faydalanabilirim. Arıcılık yapıyorum. Hayalet izi vermiyor bize şu an. Ne yapacağız burada? Ne diyor? Dev bir tırtıl. Yüksek bir yere e, çıkmak, bir yere tırmanabilirsin diyor. Üste çıkıp buna vuracağız büyük ihtimal. Gel bakayım. Vurdum. Tırtıl bitti. Yüksek yer bizim diyor. Çevirisi bu arada çok iyi değil oyunun. Bir dakika, yapamam böyle. Ağacın üstüne çıkalım. Tırtıl bir gelsin. Gel buraya tırtıl. Seni öldüreceğim. Kırmızı oldu. Kırmızılaştı. Tekrardan vurduğumuzda ölecek büyük ihtimal. Gel bakalım tırtıl. Hop öldü. Yes. Ve yol açıldı gördüğünüz gibi. Az önce yol açık değildi. Yol şimdi açıldı. Tamam, buradan geçiyoruz. Buradan diğer tarafa. Parkur yapıyoruz bildiğin. Bildiğiniz parkur yapıyoruz. Altınlarımızı topluyoruz. Geri kovana giriyoruz. Sonra da. Geri kovana girdik. Bu sefer buradan geçiyor muyuz? Yok. Buradan. Çok sivri testereler var. Allah! Üç kalbim var bu arada. Değersem direkt ölürüm. Altınımızı alıyoruz. Kovandan çıkıyoruz. Sonra diğer kovana geçiyoruz. Herhalde kapışma bölümüne gidiyoruz. Geldik. Kalplerimizi alalım. Platformun üstüne çıkalım. Asansörmüş. Ve geldik. Burası ne? Bir bakalım. Bu karşıdaki kim anlamadım ki. Bir bakalım. Ben de seni bekliyordum Baron. Tekrar karşılaşmak için ne güzel bir yer.
O ayıları sırf çabalarımı yok etmek için serbest bıraktın. Krallığı ayılar kontrol etseydi istediğimiz her şeye sahip olurduk. Bir zamanlar sahip olduğumuz gücü geri kazanabilirdik. Ne yazık ki ayı dostlarım barışı tercih ediyor ve diğer hayvanlar da eşit olarak yaşamak istiyor. Aman geç. Kernel oldukça harika değil mi? Güçlerini kraliçe Beatrice, Beatrice'a kontrol etmek ve arıları ele geçirmek için kullandım. İyi yaptın. Baron'un erkek kardeşi diyor. Bizim erkek kardeşimiz herhalde. Bu sihirli eserle aman okumayacağım. Kımıldama, acımayacak bu muhtemelen. Muhtemelen dedi bu arada. Baron kaç. Dojladı. Baron dojladı. <laughs> Vay canına, çok yakındı. Güzel refleksler, aman okumuyor. Aha! Kraliçe. Kraliçeden kaçmamız gerekiyor. Eymen oyundan görmüştüm. Hızlıca oynayacağım o yüzden. Hop hızlıca. Lan. Lan hata yaptım ya. Geçeriz umarım. Umarım hızlıca geçmeyi başarırım. Aşağı düştük. Hop. Bir kalbim kaldı. Alıyoruz kalbimizi. Hop kaç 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 kaç. Canımız bir oldu. Bir kaldı canımız bu arada. Hop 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 hop. Öldük. Neyse. Tekrardan deneyelim. Sakin ol Semcher. Sakin ol. Kaçıyorum şimdi. Şimdi çok hızlı kaçmam lazım benim. Taktiği biliyorum zaten. Taktik kolay bu arada. Kaybol. Kaybol. Aldım. Duruyoruz. Yavaş. Yavaş yavaş bu arada. Yavaş yavaş oynamamız gerekiyor. Yavaş. Yavaş kalbimizi alalım. Hızlıca geçelim. Hop tamam. Üç kalbim kaldı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok bu arada. Sıkıntı var, sıkıntı var. Sıkıntı var. Hayır, hayır. Olmadı. Birazcık daha deneyelim. Tekrar deneyelim. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop.
Hızlıca geçmemiz gerekiyor. Hayır. Baron. Baron ölme. Geri öleceğim. Yine öleceğim bu arada. Öldük. Ben burayı ge- geçip geliyorum. Geçtim bu arada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Artık kaçamazsın. Hayır, bizi kelepçeliyor. Olamaz. Olamaz. Bizi kelepçeledi. Baron'a ne oldu oğlum? Baron değil. Chica'ya ne oldu? Arkamızdaki oyuncak canlandı bu arada. Bu nasıl animasyon ya? Başım döndü. Sıkıntı yok, geçeriz. Şu araya bir vuralım. Vurduk. Hep arı gelecek herhalde. Ben hepsini dövmem gerekiyor. Al. Oğlum niye benim canımla aynı bunun canı? Niye öyle olduğunu anlamadım. Ne yapacağız? Dönüyoruz. Dönüyoruz. Hop. Hop, şöyle kıracağız herhalde. Dur, mouse'la kontrol edeyim. Al. Beni öldürecekti ya. Geçiyoruz. Tamam. Kalbimizi alalım. Dikkatlice. Tamam. Bildiğiniz parkur yapıyoruz. Lan düştüm aşağı, bir dakika. Bu arada böyle parkurları beceremem hiç. Hiç beceremem böyle parkurları. Neyse olsun. Yine de geçerim. Hop. Şöyle. Tamam. Tamamdır. Geldik buraya. Hop, bunu da yok edelim. Karşı tarafa atladık. Tekrar atladık. Bir daha atladık. Hızlıca geçelim burayı. Video çok uzun olmasın. Tam şunu yok edelim. Bunları yok ettik. Zıplıyoruz. Bir daha zıpladık. Tamam. Yok ettik. Lan. Kalbimizi alalım. Al. Ve ortaya atlıyorum. Tamam Chica. Gerçek benle dövüşme zamanı. Kalbimizi alalım. Burayı yok etmemiz lazım. Lan canımız gitti ya. Al bakayım. Al bakayım. Geçiyor arkama.
Olmadı. Vuramadık. Hop. Kaçıyor başka yerlere bilerek. Lan bende patladı. Vuruyorum. Vurdum. İt. İt. Tek seferde yapamayabilirim bu arada. Yapamadım. Ben burayı da geçip geliyorum. Yapacağım bu arada, kendime güveniyorum. Eminim. Gel bakayım. Gel. Al aşağı gittin öyle. Öyle seni aşağı yollarım işte. Al bakayım. Lan diğeri ölmedi bu arada. Top oynayacağız. Ölmemem lazım. Lan hepsi bana vuruyor. Yok ettim onu. Bende patlamadı. Lan! Lan öldüm yine. Bu ne kadar zor bir bölüm. Al bakayım. Bu arada ekranla oynamak daha mantıklı. Bende patladı yine. Vuruyorum. Vurdum. Vurayım tekrar. Vuramadım. Harika. Geçersek geçeriz. Geçersek geçeriz bu arada. Aşağı attım, yes. Yes. Gitti. Al. Sen de git bakayım. Ben bu arada düzgün şey yapmam lazım. Öleceğim. Hayır. Gel. Gel bakayım. İttirirsek ittiririz. Yes. Bitti. Yes. Sonunda. Bye bye. Bye bye. Kovanı yok ettim. Görüşürüz. Boom. Öyle patlarsın işte. Lan arı bana yine mi saldıracak? Ne diyor? Seninle dövüştüğüm için özür dilerim sevgili ayıcığım. Orada kendimde değildim. Kernel aklımı çeliyordu. Görünüşe bakılırsa Kernel aşağı inerken kovana çarparak e, patlamış. Biz bir şekilde buraya ışınlandık. Ama kardeşim muhtemelen başka bir yere gitti.
Kovan ne oğlum? Kovan artık yok. Ama artık özgür olduğuma göre mor bal fabrikasını kapatacağım. Kapatacağım. Ve krallığıma barışı geri getireceğim. Beni kurtardığın için teşekkür ederim Beyrin. Herkesi kurtardığın için teşekkür ederim. Ayı köyünde toplanırım, olur mu? Ne oldu bakalım? Bitti. Bitti oyun sonunda. Oyunu yapan kişi Airbag Game. Powered by V F S yazıyor. Oyunu yapanların ismini söylüyor. Müzik Pierre e, Thibault. İllüzyon, illüzyonları şey yapmış. Yabancı birisi yapmış. Türkçe'ye çeviren kim bakalım? Suspension Transmitter. Okumayacağım aman. Rusça çevirme diyor. Rusça çevirme yani diyor. Rus çevirmeni söylüyor. Rus çevirmeni ne yapayım ben? Artık biter mi oyun? Bitebilir mi? Bitmiyor oyun bu arada. Turkish e, Translate'ın Özgür. Özgür diye birisi yapmış. Özgür vallahi iyi yapmış bunu. Artık bitebilir mi? Düşüp düşüp duruyor. Oynadığınız için teşekkürler. Ben teşekkür ederim asıl. Aşağı atlıyoruz. Ve ışınlandık. Yes! Kovan kapanmış. Ve parti veriyorlar. Let's go! Let's go! Bitirdik. Her yerde parti veriyorlar şu an. Her yerde parti veriyorlar. Harika. Süper. Krallığı kurtardığınız için teşekkürler. Sizin için harika bir parti düzenledim. İyi eğlenceler. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Oyunu bitirdik. Bay bay.